Evet, ben e, e, lafı uzatmadan e, şeye geçmek istiyorum. Özellikle konuğuma e, Yeşil Sol Parti eş sözcüsü İbrahim Akın. Hoş geldin değerli e, İbrahim Akın.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet, e, tabii bugün e, Sol Konuşuyor başlığı altında Türkiye nereye gidiyor, demokrasi güçleri ne yapmalı? E, senin de çok yakından izlediğin, yani Türkiye'nin içindesin, e, Türkiye'nin gidişatını izliyorsun. E, ama bu arada Yeşiller, özellikle Yeşil Sol Parti eş sözcüsüsün. E, Yeşiller deyince tabii ben Almanya'da zamandan beri uzun yıllardır izlediğim Cem Özdemir de var. Bir gazeteci olarak da izlemiştim. Yeşil Sol Parti e, nasıl görüyor şu anda Türkiye'nin içinde bulunduğu koşulları ve durumu? İstersen oradan başlayalım, partiden başlayalım. Yeşil Sol Parti ve Türkiye'ye bakışı.
Evet, merhaba arkadaşlar. Özellikle Karantina T V'ye konu, konuya başlamadan e, sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum. Bu arada tabii on Aralık e, ve yedi Aralık, on yedi Aralık arasında İnsan Hakları Haftası olması sebebiyle bütün hak mücadelesinde e, kendisini yitiren bütün arkadaşlarımı da selamlamak istiyorum. Evet Recai sevgili arkadaşım, ben gerçekten sen aslında hem dünyadan hem Türkiye'den epeyce bir panorama verdin. E, maalesef verdiğim panoramada gözüküyor ki aktüel, reel gerçekler e, dünyada ve Türkiye'de hiç de iyi değil. Biz Yeşil Sol Parti olarak evet dokuz yıllık bir partiyiz. dokuz yıldan bu yana yürüttüğümüz mücadelede epey bir mesafe kat ettik. Yaklaşık altı ay önce de biz Ayşe Erdem eş sözcümle beraber partimizde yeni görev almış olduk. Yeni dönemde Yeşil Sol Parti dokuz yıllık hayatını birazcık güçlendirerek, örgütsel faaliyetini daha etkin hale getirerek Türkiye'nin acil demokratik sorunları karşısında daha güçlü bir siyasal odak haline gelme çabası içerisinde yaklaşık kırk yedi yılda örgütlendik ve faaliyetlerimizi seçime girme yeterliliği düzeyine getirmeye çalışıyoruz. E, Türkiye'nin tablosu senin de bahsettiğin gibi gün gün değişiyor. Bir gün bir gün uymuyor. İnanılmaz hak kayıplarımız var. Türkiye'de son zamanlarda yaşanan bütçe meselesi bile e, nasıl yaşandığını gösteriyor. Mecliste tartışmalar inanılmaz bir şekilde kavgalı bir şekilde gidiyor. Bir asgari ücret meselesi tartışması var. Dün ile bugün arasında bütçe tartışmasında rakamlar dolara ve euroya göre değer kaybına bağlı olarak çok büyük değişiklikler uğrayabiliyor. Dolayısıyla bu koşullarda bir asgari ücret e, komisyonu toplanamaz hale geliyor. Çünkü bu kadar belirsizliğin olduğu bir yerde karar vermek, karar almak, geleceğe dönük projeksiyon tutmak hiç de kolay değil. E, yine bahsettiğin gibi gerçekten ülkemiz tek adam rejiminin, faşizan uygulamaların ağır baskısı altında. Böyle bir tabloda özellikle yıllardır on iki Eylül Anayasası'nın değişmeyen koşulları ve son altı yıldır da A K P iktidarının sözde darbe karşısında kurduğu siyasi tablo, tek adam rejimi on iki Eylül'ü aratmayan, hatta daha ağır koşulları yaratan, hiçbir hukuk tanımayan, her türlü belirsizliği, kuralsızlığı, tek adamın kararına bağlı olarak her türlü kanun üstünde kararnamelerle birçok insanın hayatına mal olan sonuçlar getirmeye başladı.
Yeşil Sol Parti olarak biz bunun karşısında maalesef e, tablonun iyi olmadığını, bütün demokrasi güçlerinin ortak bir hedef etrafında bu tek adam rejiminin değiştirilmesi gerektiği konusunda e, ayrımsız, e, şerhsiz, amasız, fakatsız bir araya gelmesini arzu ediyoruz. Dolayısıyla bu bir araya gelmek ancak e, yeni bir seçim tablosunda sağlıklı sonuçlar üretebileceğini düşünüyoruz. Bu konuyla ilgili çalışmalarımız var. H D P bileşeni olmamız sebebiyle H D P ile kurduğumuz ilişkiler çerçevesinde ortak bir metin açıklaması gerçekleştirdik biliyorsunuz. Tutum belgesi açıklandı. Bu konuyla ilgili bence muhalefetin kendi içinde sorunları var. Nasıl bir demokrasi olacağı, güçlü demokrasi, parlamenter demokrasi ya da güçlendirilmiş parlamenter demokrasi tartışmaları var. Açıkçası biz yaşadığımız yüz yıllık tarih içerisinde Türkiye'nin demokratik siyasal hayatının e, bu yaşadığımız özellikle altmışlardan bu yana çeşitli darbe girişimleriyle, demokrasinin her türlü ihlalleriyle, hak kayıplarıyla yoğun bir süreç yaşadığımızı görüyoruz. Dolayısıyla yüzleşme, helalleşme meselesini tartıştığımızda bu yüzyıllık tarihimizle yüzleşmeden yaşadığımız e, demokratik hayatımızı ne kadar demokrasi ise onun e, değerlendirmeden yeni bir demokrasinin inşa edilmesinin e, mümkün olmayacağını düşünüyoruz. O nedenle mevcut bu Cumhurbaşkanı e, ve aynı zamanda A K P M H P'nin ortak ittifakıyla Cumhur İttifakı karşısında kurulmaya çalışan Millet İttifakı'nın kendi ölçeklerinde değerli olduğunu ama bunun yeterli olmadığını, yeni bir demokratik inşayı, güçlü demokratik bir süreci örgütlemek için demokrasi güçlerinin üçüncü seçeneği yaratmasını arzu ediyoruz. Eğer bu yaratılamazsa geçmişe dönen, geçmişin benzerini sağlayan bir e, siyasal iktidar ve toplumsal sözleşmenin birçok alanda sorun üreteceğini düşünüyoruz. Çünkü Türkiye'nin çoğulcu, çok kültürlü, çok inançlı demokratik yapısını inşa edemeden tekçi zihniyetler karşısında nasıl bir süreç yaşandığını bu yüzyıllık tarihimiz içerisinde gördük biz. Dolayısıyla bizim arzu ettiğimiz şey bütün mağdurların, emekçilerin, kadınların, Alevilerin, Kürtlerin, bütün solun ayrımsız olarak demokratların bir araya geldiği demokratik bir ittifakın kurulmasına yanayız. Elbette Millet İttifakı'nın kendi içinde kuracağı ittifakın önemli olduğunu düşünüyoruz. Ama onu dengeleyen, Türkiye'nin demokratik siyasal hayatının bir anlamda sigortası olacak demokratik ittifakı kuramazsak, inanın geleceğimiz benzerine tekabül edebilecek sonuçlar üretme şansının olacağını düşünüyoruz. Biz böyle bir şansın e, Türkiye geleceği bakımından yeniden krizler üreteceğini düşünüyoruz. Son zamanlarda çeşitli görüşmeler yaptık. Özellikle farklı farklı dinamiklerle, bireylerle görüşmeler yapıyoruz. Bu anlamda Bekir Ağırdır'ın yaptığı bir analiz var, belki okumuşsunuzdur.
Gerçekten şu anda bu demokratik ittifak kurduğumuzda yüzde yirmilere yakın bir seçenek üretme ihtimali var. Eğer bu gerçekleşebilirse Millet İttifakı'nın yanı sıra Demokrasi İttifakı'nın kuracağı yeni toplumsal hayatın içerisinde e, önemli ölçüde bir parlamento sonuçlarının da değiştirilebileceğini görmek mümkün. Yani önümüzdeki seçim açısından söylüyorum bunu. Tek başına Cumhurbaşkanı seçimi yapmayacağız. Aynı zamanda bir parlamento seçimi yapacağız. Geçiş sürecinin sağlıklı olması bakımından bu ağır tahribatın yaşandığı Türkiye koşullarında bunun başarısı için o demokrasi ittifakının çok kıymetli olduğunu düşünüyoruz. Böyle bir sigortanın, böyle bir güvencenin, böyle bir geleceğin inşasında e, bunun önemli olduğunu düşünüyoruz. Dolayısıyla nacizane şu fikrimizi söylemek isterim. Soldaki kendi önceliğini ortaya koyan, bir takım ortaklıklara çok fazla yanaşmayan, ayrı ve farklı bir siyasi hat tutturmaya çalışan arkadaşlarımıza buradan seslenmek isterim. Gerçekten şu faşizan koşullarda tek adam rejiminin değiştirilmesi için hiçbir sol önceliğimiz, grupsal, kişisel çıkarlarımızın öne çıkartılmaması gerektiğini düşünüyoruz. Bunun talihsiz bir yaklaşım biçimi olabileceğini düşünüyoruz. Dolayısıyla dostlarımıza, arkadaşlarımıza, soldan yana olan, adına sol diyen, komünist diyen bütün arkadaşlarımız mevcut e, muhalefet içerisinde başta H D P ile yan yana gelmek konusunda imtina göstermelerinin doğru ve akılcı olmadığını düşünüyoruz. H D P bugün hani içinde olduğumuz için, bileşen olduğumuz için söylemiyorum. Mevcut altı yıldır yaşadığı süreç açısından bakıldığında direnişin sembolü haline gelmiş bir partidir. Bunu açıkça kabul ediyor herkes zaten. Bu kadar direniş gerçekleşmeseydi biz on iki Eylül'de yaşadık. Ben on iki Eylül'de altı buçuk yıl cezaevinde kaldım. Kaldığım süreç içerisinde şunu çok net biz o günkü hareket içerisinde gördüğümüzde bir yenilginin hikayesini yaşadık ve böyle bir süreç ortaya çıktı. Ama şimdi direniş var, mücadele var ve bunun değiştirilme umudu var. Bu değiştirme umudunda bütün farklılıkların kimliğinden, inancından, siyasal görüşünden ayrı olarak herkesin çoğulcu bir siyaset içerisinde birlikte olabileceğini düşünüyoruz. Bunu yapabilirsek başarılı olacağına inanıyoruz. Dolayısıyla ben açıkçası bütün sol, sosyalist, demokrat, bütün arkadaşlarımıza buradan faşizmin yenilmesi için hep beraber birlikte geleceğin inşa edilmesinde e, kırmızı çizgilerimizi değil, daha çok katılımcı, müzakereci, ortak demokratik bir siyasi, siyasetin inşa edilmesine yana tutum almalarını arzu ediyorum açıkçası.
Evet. Şimdi tabii bu arada şunu da söylemek isterim. İstanbul ve Ankara seçimleri yaşandı. Kim ne derse desin, ifade ederse etsin. Ben açık bir şekilde ifade edeyim, söyleyeyim. Ankara ve İstanbul, İstanbul ve Ankara seçimleri aynı zamanda Türkiye'de ilk kez A K P Genel Başkanı, taraflı Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yenilgisiyle sonuçlandı.
Evet.
Bir sürü çok yapılanlara rağmen zaman zaman da sol örgütler, sol sol partiler diyelim. Ee, örneğin T K P e, açıklama yaptı. Biz oy vermeyeceğiz dedi.
Evet.
Çok net bir şekilde ifade edeyim ben.
Şimdi böyle yaklaşımların e, bir yere varamayacağını bunu hepimiz biliyoruz. Şimdi bu şeye benziyor e, biraz da. Yani e, ülke çok kötü durumda, e, son derece e, kötü durumda. Gidişat kötü ama sonuçta bir moral kazandı. İstanbul'da e, İyi Parti olmasaydı bu seçim kazanılmazdı. H D P olmasaydı bu seçim kazanılmazdı. Diğer demokratik güçler olmasaydı bu seçim kazanılmazdı. Yani biri vardı, biri yoktu'nun ötesinde bir şey. Aslında çok güzel bir şekilde ifade ettin. Yani o, belki ortak yönleri ifade edilebilir, ortak yönler ortaya çıkarılabilir dedin. Çok önemli olduğunu düşünüyorum bu söylediğinin. Ama şunu da söylemek lazım ve bu konuda senin de tavrını herkese sorduğum bir sorudur. Şöyle düşünelim. IŞİD'den, IŞİD'li katillerden kaçan e, e, kadınların, yani tecavüzden kaçan kadınların sınırda düşür, durduruyorsunuz. Bir, bir örnek vererek vermek istiyorum. Evet. Ve diyorsunuz ki demokrasi şöyledir, böyledir diye bir laf ediyorsunuz. Ona onu demokrasiyi anlatmaya çalışıyorsunuz. Şimdi böyle bir şeyi düşün bir zahmet e, İbrahim Akın. Yani böyle bir durumu düşün. Bunun geçerliliği ne? Yoksa hakikaten biraz önce ifade ettiğin ya da benim ifade etmeye çalıştığım şey mi doğru? Yoksa yani içinde yaşanılan koşullara göre de bir değerlendirme yapılması gerekmiyor mu? Seni dinliyoruz.
Evet, sağ ol Recai. Ya şimdi şöyle diyeyim, bizim evet e, her birimizin farklı siyasal görüşleri, hedefleri var. E, gerçekten hani Che Guevara'nın dediği gibi hayallerimizi asla yok etmeyelim ama gerçekçi olalım diye bir hikaye var. Biz gerçekçi olmak zorundayız. Evet, IŞİD'den kaçan bir kadının can derdiyle, onun yaşam derdiyle uğraşmazsan, ona çözüm üretmezsen, ona demokrasi anlatsan bir hikaye gelir. Bugünkü mevcut koşullarda insanlarımızın önemli ölçüde gerçekten günlük yaşamını yürütemediği, can derdine düştüğü bir yerde bizim sosyalizm hedeflerimizi anlatmamızın çok fazla kıymeti kalmıyor. Dolayısıyla bu insanların öncelikle bugün içinde insanca yaşayabileceği asgari müşterekte bir hak mücadelesinde ortak olmamız lazım. Şu anda hiç kimse bu demokratik olmayan, antidemokratik olan koşullarda ne çevre mücadelesini, ne kadın mücadelesini, ne mültecilerin kendi haklarını savunabilecek bir değerler bütünlüğü yok. Maalesef Türkiye'de bence sadece kaybettiğimiz bir demokrasi, insan hakları, adalet değil, aynı zamanda toplumsal değerlerimizi kaybettik biz. Toplum olma bilincinin ortadan kalktığı, yurttaş bilincinin ortadan kalktığı bir süreç yaşıyoruz. İnsanın insana insanca davranmadığı, bütün canlıların da gerçekten bu anlamda bu yaklaşımlardan mağdur olduğu bir süreç yaşıyoruz. Dolayısıyla ortak toplum olma bilincini yaratabilmek bakımından asgari müştereklerde bir araya gelmeye ihtiyacımız var. Bunu başaramazsak hayal ettiğimiz iddialarımızın, sosyalizm, komünizm gibi iddialarımızın başarıya ulaşması mümkün değil. Öncelikle bunların etrafında bir araya gelmeyen insanlar, demokrat, sol, sosyalistler asla geleceği birlikte kuramayacaklarını düşünüyorum ben. O nedenle acil görevler etrafında kırmızı çizgiler göstermeden, ötekileştirmeden, tekleştirmeden bir ortak kolektif hayatı inşa etmeye ihtiyacımız olduğunu söylüyorum. Bu bakımdan katılıyorum görüşlerinize.